Ay yazık.
Acıyor.
Çok acıyor değil mi babam? Krem sürelim mi?
Anneciğim acıyor mu ayağın?
Ay.
Acıyor değil mi babam?
Acıyor mu aşkım? Krem sürelim mi?
Acıyor.
Acıyor mu burası?
Ay acıyor. Ay çok kötü olmuş.
Vereyim mi krem?
Ver ver annesi krem ver. Ay acıyor çocuğuma ya.
Ay.
Şimdi çocuk ağlayacak. Kendini zor tutuyor.
Ay.
Ay. Ay.
Acıyor mu annem?
Biraz geçti değil mi?
Ay.
Biraz geçti mi babam? Nasılsın şimdi, iyi misin biraz daha? İyi, Allah iyilik versin.
Geçti mi? İyi misin anneciğim? Hı?
Hadi giyelim babacığım.
Ay.
Ay. Oh.
Ay.
Çok acıdı bana.
Tam bir numaracısın Tuna.
Ay.
Ay.
Ay. Gelmiyorsun.
Al anneciğim.
Ay ben bakayım bir de.
Orada.
Hı. Çok mu acıyor anne?
Sür babam, sür babam ayağını sür babam.
Şimdi iyi misin Tuna?
Biraz daha iyi herhalde ya.
Ay.
İyi misin anneciğim?
Tutuyor.
Çok acıyor.
Hı, al.
Dur aman giyelim hadi artık gel. Şu da ayaklarını ya.
Tamam. Bakayım mı? Hı, iyi misin?
İyi iyi, biraz daha iyi.
Tamam iyi hadi geçmiş olsun. Ay yavaş. Tunacığım iyi misin?
Tuna biraz daha iyi misin babacığım?
Kimi. Kimi.
İyisin.
Ah, kimi aç.
Ha.
Kremi aç.
Ah, aç.
Evet çocuğumun kremini ya neyse.
Tutuyor.
Döküyor benim oğlumun ya.
Tutuyor.
Tamam.
Kimi aç.
Dur babacığım. Babacığım bir dakika.
Ne bu?
Oğlumun kremi. Değil mi? Benim kremim de babacığım.
Tutuyor.
Dök dedi.
Dökeceğiz tamam. Hı, döktüm anneciğim.
Dök dedi. Hadi biraz dök ver. Dök annesi. Çocuğun beklediğine değsin bari. Heh.
Hadi.
Hadi dedi.
Al.
Eyvah. Dur bakalım, dur bakalım. <clears throat> Tamam. İyi misin biraz daha oğlum?
Üçünü de de.
Babacığım iyi misin biraz daha? Babacığım.
Gel sen de.
Ne?
Ha. Zaten de.
Anlamadım ki söylediğini. Tuna.